Telli turnam selam götür sevdiğimin diyarına, cananına oy. Telli turnam selam götür sevdiğimin diyarına, cananına oy. Üzülmesin, ağlamasın, belki gelirim yarına, cananına oy. Üzülmesin, ağlamasın, belki gelirim yarına, cananına oy. Ah ben yandım eller yanmasın, sevdalılar ayrılmasın, ayrılmasın. Ay. Gönüle hasret yazılmış, sevgiye mezar kazılmış. Gönüle hasret yazılmış, sevgiye mezar kazılmış. İki damla yaş sürüyor gözlerimin pınarına, cananına oy. Ah ben yandım eller yanmasın, sevdalılar ayrılmasın, ayrılmasın. Ay. Ben yandım eller yanmasın, sevdalılar ayrılmasın, ayrılmasın. Oy.